Yeni paraya hoş geldiniz.
Yeni videoya hoş geldiniz.
Yeni videoya hoş geldiniz.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Yeni videoya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz.
Günaydın. <laughs> Yeni videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Şu an nasıl gözüktüğünü bilmiyorum. Arabanın üstüne koydum. Çok fazla güneş var. Neredeyiz bugün arkadaşlar? Bu videoda neredeyiz İrem Şahin?
Bu videoda Yozgat'tayız maalesef ki.
Türkiye'nin baş...
Türkiye'nin başkenti, en mükemmel şehri.
<laughs> Yozgat. Dünyanın başkenti. Dünyanın e, şey neydi ya? Dünyanın neydi? Hani böyle hmm, Nasrettin Hoca vardı ya, dünyanın şeyi burası diyor da neydi onun adı?
Dünyanın merkezi.
Dünyanın merkezi Yozgat.
Dünyanın merkezi Yozgat arkadaşlar. Bunu bilmeyen de ne bileyim yani.
Şu an hiçbir şekilde gözükmü gözüküyorumdur umarım. Şu an gözüküyorum. Şimdi arkadaşlar teyzeme geldik ve köye gideceğiz.
Ah bakamıyorum.
Dört gün boyunca köydeyiz. Ee, bilmiyorum bu videoyu yüklemiş olur muyum? Eğer güzel bir şeyler çıkarsa yüklerim yani. Şu an yüklemeyeceğim bir videoyu da konuşuyor olabilirim ama bence yüklerim diye düşünüyorum. Hiçbir şekilde görmüyorum şu an. Tabii insanlar garip garip bakıyorlar. Alışık değiller yani böyle bize.
YouTuber'lara. <laughs> Yozgat YouTube.
Şimdi de bisiklet süreceğiz. Sizi arabanın üstünden alalım. Bugün işte bisiklet sürmeye karar verdik. Daha yoldan yeni geldik biliyor musunuz aslında. Sabah altıda, beş buçukta uyandık. yedide yola çıktık ve iki saatte geldik.
Hiçbir şey göremiyorum Senem.
Ve hiçbir şey, çok iyi hava.
Gözümü açamıyorum.
Bayağı sıcak. Ee, böyle yani dostlar. Yerleşik hayata geçiş yapıyoruz. Telefonum çekmeyecek. Yani telefonum çekiyor da internet çekmiyor. Zaten e, bunu istiyordum. üç dört gün boyunca internete girmeyeceğim. Telefonu sadece video ve fotoğraf çekmek için kullanacağım. Yani ben böyle bir şey istiyordum zaten. İyi oldu. Aslında böyle yüksek yerlerde telefon çekiyor ama çok e, istemiyorum ya. Biraz iyi gelecek bu süreç bize. Artık dağlarda, otların arasında, bahçelerde, dut ağacın tepesinde.
Bahçelerde, eriğin tepesinde, erik ağacının tepesinde.
Of, çok severim. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi bir bisiklet süreceğiz. İnşallah bisikletleri bulabilirsek. Sonra görüşürüz. Belki bisiklet sürerken de çekerim, bilemiyorum yani. Hadi görüşmek üzere. Bir kendimi görebileceğim bir yer. Ha, şu an görebiliyorum. Görüşürüz.
Çekineceğim çıkarken. Bahçeye geldik dostlar. Bir köyde çektiğim videoda burada burada video çekmiştim. Bence bu videoda.
He. Üzüm üçlüye getirmiş. Devam ediyorum.
Yüzümün asmanın yaprağına.
Ay. Çok iyi ya. Bayılıyorum yani şu bahçeden kopartıp yeme işi mükemmel bir olay bence. Başka ne var diye bakıyoruz. Ama bu sene soğuk vurduğu için sese bak. Bir önceki videoda, köyde çektiğim videoda tabii ki de kasmışım kendimi. Ay. Aa abla! Abla! Dut ağacı buldum. Abla buradaki dut ağacında kocaman dutlar var. Vallahi. Yo buranın. Kökü burada olan bir dut ağacı buldum. Normalde soğuk vurmuş. Ama bayağı burada dut var. Fındık var. Of çok iyi arkadaşlar, bir saniye.
Kayalardan oldu mu? Anne nereye gidiyorsun tutuyor?
Of hani gürül gürül ya. Gürül gürül akıyor. Gürül gürül. Allah izin vermedi ya. Yani dut ağacına e... <laughs> gizli gizli dalmak için çıkmıştık ki dut ağacını kesmişler. <laughs> Düşünün ya. Başla. üç, iki, bir, kayıt. Dönüp yakaladıklarını. Evet, ne söyleyeceksin? Ben şu an köy için video çekiyorum.
Hadi köyümüzü tanıtalım gidelim.
Tamam, nerede tanıtacağız?
Hmm.
Aşağıdan başlayalım mı?
Hmm, evet aşağıdan başlayalım. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Ama biraz yüzün hizasında tut. Öyle niye tutuyorsun aşağıda? Bak şöyle tek elini şöyle. Heh.
bugün bugün Senay'ın Senay değil Şenay'ın tam da Senay
Hayır, tam tersi. Şenay değil, Senay.
Senay'ın ee, neydi?
YouTube kanalına
Köy YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Senay'ı tanıtacağız.
köyü tanıtacağız.
Yani köy tanıtacağız.
Evet, gel ineklere gidelim.
Şimdi köye ineklere gidiyoruz. Nasıl tanıtacağız ki? Kamerayı çevirmem lazım.
Şöyle tut, ben seni çekeceğim şimdi. Ha, sen böyle elinde. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
Ee, ineklere.
Tamam, ben şimdi seni çekeyim, ver sana inekleri tanıtayım. Ver bakalım.
Kaçtı.
Hı.
Şuradan şuraya gidelim.
Biraz Sevdirmiyorlar kendilerini değil mi? Onu sevebilirsin Yiğit.
Hadi buna.
Birazcık daha bu tarafa gel. Ha? Dikkat et, gözüne sokma elini.
İnek nerede? Ay elimi yalayacaktı.
Evet. Küçücükler.
Aa, kaçma. Aa, aa, çok
Korkuyorlar Yiğit. Hadi aşağıya doğru inelim.
Şimdi aşağıyı tanıtacağız.
Parmağın çıkıyor ama. Ha? Tamam öyle. Tamam öyle, şu an çok iyi. Evet.
Şimdi aşağı gidiyoruz. Dur ama abla, ablam gibi oldum. Ezgi abla, Ezgi abla. Ezgi abla ne yapıyorsun? Video çekiyoruz.
Burası neresi?
Ha?
Burası neresi?
Aşağı.
Tamam. Başka?
Burada kaz var. Kaz yok.
Evet.
Burası ev.
Şu gelen kim?
Şu çirkin Ezgi. Şu da sivilcelerim.
<laughs> Sivilceli Elif ne? <laughs> Evet.
Bu da tavuk. Horoz. Bu da horoz. Civciv.
Evet.
Burası da
Of çok iyi. Çok iyi.
çok iyi, evet. Bu şimdi burası da çalışmayan su bölgesi.
İçeride ne var?
Burası da tuvalet. Bu da su dolu.
Biraz önce nerede ıslandın?
Burası
Baştan aşağı kendini nasıl ıslattın burada? Bir...
şöyle. Şurayı doldurdum. İçine girdim, yüzdüm. Sonra her yere ıslandı.
Tamam, şimdi bitti mi video peki?
Aa bak küçük çocuk.
Evet. Yiğit gel buraya, videoyu burada çekelim.
Ka kalpleri takıştır.
Ne yaptın?
Kalpleri takıştır.
Kalpleri tokuştursun.
Evet hadi gel sen de kalp yap ben de.
Ne, tokuşturma mı oluyor?
Evet hadi bay bay.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet anne.
Bu kadar mı sen çekiyorsun?
Bu kadar.
Ne abla? Evet kanal.
Kanalıma abone olun ve beğeni atın. Lütfen iki yüz beğeni olur inşallah.
Lütfen iki yüz beğeni olur inşallah diyor. Çocuklardan hoş.
Çocuklar köyü hoş geldiniz.
Hoş.
Hadi kapatalım. Hadi.
Videoyu kapatırken hoş geldiniz dedin mi?
Aa kapattım.
Kapat hadi şu an. Kapat. Şimdi göreceğimiz manzarayı ben de daha önce görmedim.
Yiyor.
Günaydın. Köye geldiğimizin sonraki gününden günaydın arkadaşlar. Sabahın sekizinde uyandık. Ben zaten sekizde uyanmaya alışmıştım artık. Gayet güzel ve burada bilmiyorum neden vakit yavaş geçiyor. Yani çok uğraş oluyor ama vakit de çabuk geçiyor. Ama yavaş geçiyor. He? Ablam onları anlatıyor. He? Bunun derinliği ne kadar? Bunun derinliği? İşte arkadaşlar sonra bağa geldik şimdi bugün. Bağdan sonra büyük ihtimal tarlaya da gideceğiz. Çünkü dolu dolu geçirelim istiyoruz. Sabah erkenden uyanıp, yani zaten köy hayatı, yani herkes erken kalkıyor. Erkenden uyanıp akşama kalalım dedik. Akşama kadar böyle vakit geçirelim dedik. Birileri geldi ama kim anlamadım. Öyle yani arkadaşlar. Bugün bağdayız. Yine bir... Ya bu video çok dolu olacak ya. Bir önceki geldiğimizde çok bir şey de yapmamıştık. O zaman zaten bu kadar alışmamıştım da bir kameraya. Ama bugün güzel. Herkes benim için çalışıyor. Şurada şu varmış çek diyorlar. Burada bu varmış çek. Öyle yani. Öyle yani. Hadi artık videonun devamına geçelim. Sizi bir yeşillikle buluşturayım. Yeşillikle. Yapma yanarız. Evet arkadaşlar, babam sürecek şimdi arabayı ve biz korkuyoruz. Çünkü ben yorulacağız.
E benim yerim yok zaten.
Düşüyorsun.
Babam Ne? Babam mı sürecek?
Olamaz.
Ehliyeti var adam.
Gerçekten babam götürüyor.
Arasa bizim kamyoncu kamyoncu
Hayırlısı.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Gerçekten mi elbise? Bu kız hayatında ilk kez uçtu, uçacak. Çok fazla rüzgar var. Ezgi mi biliyor uçurmayı?
Hey sarmasın ne bu biliyor. Bıraktığın zaman gidiyor.
Ah. Gençler bakın. Minicik. Yeni doğmuş bir bebek.
Evet arkadaşlar, bugün günlerden güvercin uçurma. Bakalım Sena Hanım ilk deneyiminde başarılı olacak mı? İzleyelim ve görelim.
Koyuracağım. Bir. Üç deyince koyacağız, tamam
Aa, ilk defa.
Aa, çok güzel, baksana.
mı?
Çok
Sena abla.
Video çek.
güzel.
Sena abla.
Fotoğraf çek. Heh.
Üç deyince koyacağız.
Tamam.
Bir. İki.
İrem havayı da.
Evet Senay Şahin.
Aa bak ben.
Nasıldı ilk deneyim?
Mükemmel. Of çok güzel hayvanlar. Ben de güvercin istiyorum.
Evet, başarılı bir deneyim oldu.
Mümkün mü?
Mümkün.
Fotoğrafını da çektin mi?
Diğer Arap nerede?
Fotoğrafını da çektin mi?
Çektim. Şimdi dur, daha güzel duruyorsun. Bir daha çekeyim.
Köyün son dakikaları arkadaşlar. Artık gidiyoruz. Benim de artık gitmeme gerek yok. Bir videonun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Nasıl bir video çıktı bilmiyorum. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.